Efendim, İzmir'de bir trafik magandası yol verme yüzünden tartıştığı motosikletliyle döner bıçağıyla saldırmak istedi. Motorcunun üzerine döner bıçağıyla yürüyen şehir eşkıyası çevredekilerin müdahalesiyle aracına geri döndü. Görüntüler ortaya çıkınca da kısa sürede gözaltına alındı.
Yol verme anlaşmazlığı yaşadı, döner bıçağını kılıfından çıkarıp motosikletlinin üzerine yürüdü. İzmir'de bir otomobil sürücüsü yol verme konusunda motosikletliyle tartıştı. Bir süre ilerleyen araçlar aniden yol ortasında durdu. Otomobilden inen trafik magandası döner bıçağıyla motosikletlinin üzerine yürüyüp bıçağı sağa sola salladı. Çevredekiler gelip araya girdi ve saldırgan trafik magandasını sakinleştirdi. O da döner bıçağını tekrar kılıfına soktu ve aracıyla oradan uzaklaştı. Görüntüleri izleyen İzmir Emniyeti kısa süre içinde döner bıçaklı saldırganı yakalayarak gözaltına aldı. Beyoğlu'nda da bir başka trafik magandası tartıştığı sürücünün aracını yumruklamış, tekmelemiş ve aynalarını kırmıştı. Görüntülerin sosyal medyada yayınlanmasıyla o saldırgan da gözaltına alındı.
Maganda.
Ehliyetsiz araç kullanmak, trafik kurallarına uymamak, araçlara zarar vermek suçlarından 39.340 lira para cezası kesilen saldırgan çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Maganda. Maganda.